Büyük müjde geldi, emeklilere 1, 2, 5, 6, 7, 8 Şubat'ta yapılacak ek ödeme açıklandı. Emekli maaşı alan 17 milyon vatandaşa büyük müjde geldi. 1-2-5-6-7-8 Şubat tarihlerinde emekliye yapılacak ödeme açıklandı. Büyük müjde geldi, emeklilere 1, 2, 5, 6, 7, 8 Şubat'ta yapılacak ek ödeme açıklandı. 17 milyona yakın emekli vatandaşa sevindirici haber geçtiğimiz hafta verilmişti. X hesabı üzerinden bir açıklama yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilere %5 olarak planlanan ilave zam oranlarının arttırıldığını duyurmuştu. Emekliye %12'ye yakın ek zam yapıldı. Böylelikle tüm emeklilerin maaşı %49,25 oranında arttırıldı. Emekli maaşı alanlar için yeni haberler de var. Ocak ayı maaşlarına yansımayan ek ödeme artışları Şubat ayında ödenecek. Emekliler zam farkı ödemelerinin tarihlerini merakla bekliyordu. Beklenen tarihler nihayet belli oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur memur emeklisine EYT emeklisi milyonlarca vatandaş Ocak ayı zamlarını bekliyordu. Önce %37,57 olarak belirlenen Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı ardından %5 ilave ile %42,57'ye yükseltilmişti. Ancak geçtiğimiz hafta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan emekliye sevindirici bir haber daha duyuldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi zam oranları da %49,25'e çıkarıldı. Bu gelişme emekliler tarafından büyük bir sevinçle karşılanırken, zam farkı ödeme tarihleri de merak konusu olmuştu. Milyonlarca emeklinin beklediği o tarihler nihayet belli oldu. Emekli maaş farkı ödemeleri Şubat ayının ilk haftasında yapılacak. İşte Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine emekli tahsis numarasına göre ödeme tarihleri. Emekliye zam farkı ödeme tarihleri belli oldu. Emekliye ilave zam belirlendi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda onaylandı. Zam farkının ödemesi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası ve yasa teklifinin resmi gazetede yayınlanması bekleniyor. Milyonlarca emeklinin heyecanla takip ettiği düzenlemede artık sona gelinirken, zam farkı ödeme tarihlerine ilişkin de açıklama yapıldı. Emekliye zam farkı ödemelerinin Şubat ayının ilk haftasında IBAN numarasına yatması bekleniyor. Ödemelerin emekli tahsis numarasına göre yapılması ve bu nedenle de bir haftalık bir sürece yayılmasını düşünülüyor. Yani emekliye 1, 2, 5, 6, 7, 8 Şubat'ta ek ödemeler yatacak. İlave zam ile emekli kök aylık nasıl değişecek? Emekliye zam farkı ödemelerinde ilave zam ile yeni hesaplamalar yapıldı.
Öncelikle yeni 7500 Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye çıkarılmıştı. Buradan emeklilere 2500 TL'lik bir ilave ödeme imkanı doğdu. Yine kök aylık hesapları da belli oldu. Örneğin 7500 TL'lik maaş alan bir emekli %49,25 zam oranı sonrasında 11.193 Türk Lirası almaya başlayacak. Kök maaşı 6.900 lira olan bir emekli ise yeni zam ile birlikte 10.298 Türk Lirası maaş alacak. En düşük maaşlar 10.000 TL'ye tamamlanacak. Yapılan ilave zam sonrası maaşı 10.000 Türk Lirası olmayan yani kök maaş hesaplamasında en düşük maaştan düşük kalan emekliler için de devlet kalan miktarı tamamlayacak. Böylece tüm emekliler en düşük 10.000 Türk Lirası maaş almış olacak.